İndirdi.
Bu Mehmet Emin dediğin. Bu mu?
O, ta kendisi.
Efendim.
Süren dolmak üzere Ali Rıza. Hatırlatayım dedim.
Balaban'ın yerini buldum. Onu alacağım. Size getireceğim.
Bekliyoruz.
Ali Rıza dediğini yapar, gelirim derse gelir.
İhtiyara benziyor desene.
Geldi mi? Benim şimdi gitmem lazım.
Neden burada toplandığımız hepinizce malum. Derya ve Burak'ın evlilikleri. Sen ne düşünüyorsun Murat bu evlilik hakkında?
Onların mutluluğu bizi de mutlu eder Mithat amca. Umarım bu birliktelik hepimiz için güzel ve yeni bir başlangıç olur.
E tabii eğer Melek Hanım da razıysa bizim için başka bir engel yok. Değil mi? Hayırlısı diyelim.
Öyle. Öyle. Bu evlilikten sonra sen de istediğini alacaksın Murat.
Nasıl yani?
Ailenin başında olmak istemediğini biliyorum. Uygun bir zamanda yerini kardeşine bırakırsın.
Hayırdır Murat? Ne oldu? Fikrin mi değişti yoksa? Anne, lütfen. Ne var kızım? Konuşuyoruz. Madem ki kocaman bir aile olacağız, herkesin her şeyi bilmesinde fayda var. Öyle değil mi Murat?
Benim kimseden saklayacak bir şeyim yok Melek Hanım.
Umarım öyledir. İlginç. Oysa ki sen aileni...
Melek.
Oysa ki sen kendi aileni... Buyurun. Nedir? Tamamlayın cümlenizi. Merak ettim. Ne oluyor siz? <clears throat> Benim abimi bir şeyle suçluyorsunuz.
Dert değil Burak, dert değil. Hadi kalkalım.
Bir saniye abi. Bir saniye. Dinleyelim. Melek Hanım bir şey söylüyor. Buyurun.
Hala anlamadın mı Burak Efendi? Abin sattı sizi. Babanın ölümüne abin sebep oldu.
Dalıp gitmişsin.
Hoş geldin Muzaffer. Gel otur şöyle.
Sen çok önemli deyince atladım geldim. Umarım kötü bir şey yoktur.
İyi mi kötü mü sen söyle. Bana söz vermiştin. Oğlumu kollayacaklardı.
Oğlunu kolluyoruz, yanındayız. Niye böyle bir şey söyledin ki?
Niye mi söyledim? Muzaffer oğlumu gözaltına aldılar. Daha sonra vuruldu oğlum. Durağı bombayla patlattılar. Nasıl kolluyorlar?
Evet haklısın, bazen kontrolü kaybediyoruz. Ama işin fıtratında bu var zaten. Biliyorsun. Rahmetli kocan, Mehmet Emin, o da bu yolda öldü.
İşte bunun için soruyorum ya. Kocam gitti. Ben oğlumu feda edemem. Bunu böyle bilesin.
Rukiye, sen oğlum oğlum diyorsun da ikimiz de gerçeği çok iyi biliyoruz değil mi? O sadece bir emanet sana.